Anam, Bünyamin hemen gitti geldi de arabasının rengi mi değişiverdi?
Ne olmuş? Yok canım, Kemal bu.
Ha.
Ana Kemal kör oluvermiş. Takmış siyah siyah gözlükleri.
Kız Kemal Körüs arabayı nasıl kullanacak?
Ha.
Ama niye kullanamasın ya? Uçaklar bile otomatik pilotta gidip duru. Kemal niye gidemesin?
Ne bakıp durunuz ya oradan? Gelsenize.
Ha, geliyoruz. Ha, geliyoruz.
Lan Kemal, bu nereden çıktı indi?
Yeni alıverdim.
Nasıl alıverdin lan sen bunu?
Taksitle. Nasıl güzel değil mi?
Ha, güzel güzel.
Şuna bak.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar la.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Bu ne lan?
Yeni aldım enişte.
Oğlum bu Hiktik'in değil mi?
Hiktik ne ya?
Oğlum gerizekalı mısın sen? Bu şeyin işte Hikmet'le Sıdık'ın beraber aldığı, ortak aldığı araba yani. Baş harflerini birleştirip şey yaptım, Hiktik yaptım ya. <laughs> Ya bir insan her şeyden espri çıkarır mı? Çıkarır. Örnek <laughs> Bünyam.
Bana bak lan, pantekleri getirdin mi?
Yok getirmedim Nurten. Getirmem mi kız? Hepsi burada maşallah.
Pantek ne ya?
Çok büyük cağalsın ya. Gerçekten büyük cağalsın. Utanıyorum senden ya.
Enişte niye öyle diyor? Ha. <laughs> İtiraf et. Sen arabayı kıskandın, ondan böyle konuşuyor.
Ne diyorsun lan?
Ya şimdi gerçek ortada. Benim inci tanem senin ateş parçana 5 basar. Hem bak dikkatini çekerim. Jantlar 17 inç.
Senin inci tanen benim 5 basar ateş parçama. Jantların 17 inç ha?
Yani.
Ana şundan 2 tane alsana. Sen tepsiyi alma şey iki tane ya da al al. Sen de al.
Ha?
Al kızım al. Hızlı al. Nurten sen de al Ayten. Heh. Siz güzelce karnınızı doyurun değil mi? Hadi bakalım. Şöyle koyayım. Heh. Kaç jant senin?
He 17.
17 jant. İyi. Şöyle birden başla be abi. 17 tane yedi aklın başına gelsin senin ya.
Aa, Bünyamin, Bünyaminler bize de kalsın oradan.
Nurten sakın karışma, öldür kardeşin ölür vallahi. 17 tane yiyecek, 17 tane jant kadar yiyecek. Yılan aç.
Ya enişte.
Bünyamin, bana kalmıyor onlardan. Yedirme oğlum.
Anama kalmıyor öyle. Olmaz.
Niyazi, sen de gel istersen. Hem Nihal'le konuşursun.
Yok ya, benim hevesim kaçtı, ben gelmeyeceğim. Hem siz bu gece burada kalacaksınız. Sorarsa selam söylersin.
İyi peki. İyi geceler.
Hoş geldin hayatım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen geldin madem ben artık yatayım.
İyi geceler ablacığım. İyi geceler ablacığım.
Cemal seni de öpeyim. Hadi. İyi geceler.
İyi geceler.
Zor oluyor onun için ama uğraşıyor en azından.
Baksana ablacığım falan dedi. Çabalıyor yani.
Ya Cemal, ben sana şey soracağım. Niyazi nasıl?
Niyazi iyi. Selam var.
Neyse, hadi. İyi geceler.
Niyazi duydu seni bugün değil mi benimle konuşurken?
Evet.
Harun'u duydu mu peki?
Ya duydu. Daha doğrusu söylemek zorunda kaldım.
Of, ne yaptı peki?
Yıkıldı.
Of. Ya onlar neden bizim gibi olamadılar?
Bizim gibi olmak öyle kolay mı?
Dünya yıkılsa bırakmam seni biliyorsun değil mi?
Ben de.